Dostlar herkese selam. Öncelikle videonun başında da görmüş olduğunuz gibi size G P ile çok efsane kartlar göstereceğim, üç tane. Ee, bir tanesi arkadaşlar N'Golo Kante. doksan dört rating G P ile mağazadan satın alabilirsiniz. Özelliklerini görünce şaşıracaksınız zaten. Tık açıyorum. Nasıl kart? doksan dokuz defansif katılım, doksan sekiz agresiflik, doksan yedi ikili mücadele, doksan beş def-, defansif farkındalık, seksen iki seksen hızlanma, yükselen pas seksen, alçaktan pas seksen bir, sıkı top tutma seksen bir. Top sürme falan gerek yok onlara. Denge seksen yedi, dayanıklılık seksen sekiz. Nasıl? Nasıl kart? G P'li mağazadan bulabiliyorsunuz bu kartı. Dos oynuyor. Dos oynuyor. Göbek oynuyor. dört yıldız bak. dört yıldızlı kartı görüyor musun? N'Golo Kante. Pavard'a gelelim. Hücumcu bek değil, defansif bir bek. doksan sekiz defansif farkındalık. İkili mücadele doksan iki. Agresiflik doksan beş. Defansif katılımı doksan dört. Görüyor musun? Şu şekilde yaparsanız. Görüyor musun? Tomiyasu'ya gel. Defansif farkındalık doksan üç. İkili mücadele doksan yedi. Agresiflik doksan üç. Defansif katılım doksan üç. Zıplama doksan iki. Kafa toplarına çok efsane. Kafa top-, kafa toplarını kaçırmıyor. Kafa topunu hiç kaçırmıyor. Bu da savunmacı bek ama stoper de oynuyor. Aynı şekilde. Tomiyasu bir de ekstradan stoper bölgesine yüze kadar çıkıyor. Ya şu an yüz rating. doksan olduğuna bakma. Tomiyasu şu an yüz. Bu videoda bu ikisini göstereyim dedim. Maça, bir maça geçelim, tamam mı? Maçta görüntüm sesim yok, sadece maç. Sadece maç. Maçı daha önceden oynadım. Bu videoyu daha sonradan çekiyorum. Maç berabere bitiyor. üç üç bitiyor ama, ama şöyle bir sıkıntı var. Rakibe çok dehşet bir momentum veriyor oyun. Çok absürt goller attı. Onu söyleyeyim yani. Yani kalecinin kapattığı köşeden direğe vurdurup gol oldu yani. Şunu söyleyeyim sana. Adamın beş şutu vardı. Benim on sekiz şutum vardı. üç üç bitti maç. Neyse, maçı için bir performanslarına bakın. Kante, Tomiyasu, Pavard'ın. Görüşürüz. Maç sonu. Kendinize iyi bakın.
Şimdi oynadım maçı gördünüz. Adam oyunu soğuta soğuta işte beraberliği getirdi. Tomiyasu'nun sadece bir tane hatası vardı. O da X'e basmama rağmen e, ilk yediğim golde ayağını uzatmadı. Bir tek o hatası vardı. Hani hava toplarına falan çok hakim bir isim Tomiyasu. Yani bu kadar. Bence para harcayarak özellikle Kante, Kante mükemmeldi yani. Kante top geçirmiyor orta sahadan, gördünüz. Her atakta topu alan Kante, yani araya giren Kante, defansif katılımını gördünüz zaten. E, sormuştunuz bana, e, dediniz ki bu Kante falan ne oynuyor? Arkadaşlar, Tomiyasu'nun sadece bir hatası vardı. Diğerlerinde oyun sağ olsun rakibe momentum verdiği için Ronaldinho ile attığı gol anlamadım nasıl oldu. Yani kaleci normalde tutabileceği pozisyonda direğe çarptırıp gol yedi, yani o kadar. Ee, başka da bir iş hatasını görmedim. Ee, benden de bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.